Lisans çıkarma. Google arama motoruna spor bilgi sistemi yazılır. En üstte yer alan E-Devlet Spor Bilgi Sistemi'ne giriş için tıklanır. Okul kullanıcısı tarafından T C kimlik numarası ile şifre girilir. Uygulamaya git butonu tıklanır. Kişinin spor bilgi sistemi açıldıktan sonra sol tarafta yer alan okul sporları sekmesinden S B S giriş tıklanır. Not: Eğer kişi okulunda yeni göreve başlamış ise önce okul görev tanımlama işlemini gerçekleştirmesi gerekmektedir. Hatırlatma: Kişi lisans işlerini yapabilmesi için kişinin kadrosunun Milli Eğitim Bakanlığı'nca bulunduğu okulda olması gerekmektedir. Okul kullanıcı portalın içine girdikten sonra ilk yapması gereken yan sekmelerde yer alan okul sporları kısmından okul işlemleri, okul ara, okula git işlemleri gerçekleştirilir. Açılan ekranda üst kısımda yer alan sekmeden okul bilgileri kısmındaki bilgileri güncelleyip kaydedebilir. Yönetici bilgileri kısmından kendi güncel telefon numarasını kaydetmelidir. Hatırlatma: Her yönetici kendi telefon numarasını girmelidir. Daha sonra kişinin okulu birinci küme, il dışına katılma hakkı olan branşlar. Müsabakalarına katılacak ise branş taahhüt, mahalli, ulusal sekmesinden il dışındaki grup, yarı final, Türkiye birinciliğine gitmeyi düşünmeyen okullarımız ikinci küme sadece mahalli sekmesinden katılmak istedikleri spor dalını seçmelidirler. Okul kademesine göre katılabilecekleri spor dalı kadın erkek karma şeklinde renkli butonlar seçilerek sağ altta yer alan kaydet butonu tıklanır. Not: Birinci küme ve ikinci küme takım sporlarında futbol, futsal, basketbol, voleybol, handbol başvurular belirtilen son başvuru tarihine kadar yapılması gerekmektedir. Branş taahhüt işlemi tamamlandıktan sonra lisanslar, sporcu işlemleri, sporcu ara kısmında öğrencinin T C kimlik numarası girilir ve ara butonuna tıklanır. Eğer sporcu daha önceden S B S'ye kaydı yok ise sporcu ekle kısmından işlem gerçekleştirilir. Sporcu bilgileri aşağıya geldikten sonra sporcunun isminin üstü tıklanıp sağ altta çıkan sporcuya git butonu tıklanır. Açılan sayfada üstte yer alan sekme kısmından okul sporları lisansları tıklanır.
Sporcunun lisans bilgileri açılan sayfada kontrol edilip sağ üst tarafta yer alan yeni ekle butonu tıklanır. Sol taraftaki bilgiler otomatik olarak M E B tarafından alınır. Sağ tarafta bulunan kısımda eğer okulunuz birinci kümeye katılacak ise il birinciliği, mahalli ulusal butonu, ikinci küme müsabakalarına katılacak ise ikinci küme sadece mahalli butonu seçilip aşağıda yer alan bilgiler doldurularak kaydet butonu tıklandıktan sonra sporcu lisansı çıkarılmış olur. Önemli hatırlatma. Eğer sporcunun açılan sayfada lisans için bilgileri gelmiyorsa bunun iki nedeni vardır. bir. Okulun branş ve kategoride katılacağına dair taahhütü yoktur. iki. Taahhütü olduğu halde bilgiler gelmiyorsa o kategori için sporcunun doğum tarihi tutmuyordur ya da okulda ilgili kademede okumuyordur.